Değerli izleyiciler, Kuyumcukent'te bu yıl başında da geleneksel indirim günleri başladı. Birçok üründe %20'den %50'ye varan indirim uygulanıyor.
Kuyumcukent yeni yıla %50'ye varan indirimlerle giriyor. Yeni yıla sayılı günler kala Kuyumcukent'te yıl başında da geleneksel indirim günleri başladı.
İşçilikte %50'ye yakın indirimler var. Yaklaşık 20 bin ustamızın ürettiği ürünleri mağaza bloğumuzda satıyoruz. Her bütçeye göre ürün var.
Tüm gruplarda %50 indirime giden mağazalarda ürünler çeşitlilik gösteriyor.
%50'ye varan indirimler yapmaktayız bütün ürün gruplarımızda. 22'er takı çeyrek hariç. Şu anki altın fiyatına rağmen, altının yükselmesine rağmen elimizden geldiği kadar işçiliklerde yardımcı olmaya çalışıyoruz.
%50'ye varan indirim kampanyası yılbaşına kadar sürecek.
Yani her bütçeye uygun ürünler şu anda Kuyumcukent'te mevcut. Ciddi indirimler söz konusu. Herkesi bekliyoruz. Yıl sonuna kadar devam edecek. Yılbaşına kadar bu kampanya devam edecek şu anda.